Son günlerin en önemli konusu kuşkusuz koronavirüsü. Maalesef büyük bir bilgi ve video kirliliği var. Sara nöbeti sonrası ölen insanların kayıtları koronadan ölmüş gibi servis ediliyor. Her kafadan bir ses çıkıyor. Anlayan da konuşuyor, anlamayan da. Peki yurdum insanı virüsün neresinde? Gerekli tedbirleri aldık mı? Yoksa tedbir anlayışımız sadece marketlerin makarna, pirinç, un raflarını boşaltmak mı? Gelin bunu şakayla karışık birlikte değerlendirelim. Dünyayı adeta alarma geçiren koronavirüs salgını iki bin on dokuz yılı son günlerinde Çin'in Wuhan şehrinde ortaya çıkmıştır. İlk vaka hayvan pazarında balık satan kırk dokuz yaşında bir kadındı. İlgili kişi yirmi üç Aralık iki bin on dokuz tarihinde ateş, öksürük ve göğüs sıkışması şikayetiyle hastaneye başvurdu. Hasta kullandığı ilaçların rahatsızlığını geçirmemesi üzerine yirmi yedi Aralık iki bin on dokuz tarihinde tekrar hastaneye gitti. Fakat bu sefer ateşi düşmesine rağmen öksürük ve nefes darlığı şikayeti arttı. Tetkikler sonucu kadının virüs taşıdığı tespit edildi. Nefes almakta zorlandığı için de hemen solunum cihazına bağlandı. Bu ve benzeri vakaların artmasıyla virüsün yayılmasının engellenmesine yönelik zamana karşı yarış başladı. Çin devleti derhal hayvan pazarını kapattı. Bölgeye giriş çıkışlar yasaklandı ve karantinaya alındı. Yabancılar tahliye edildi. Müsabakalar ertelendi. Diğer ülkelerde de benzeri önlemler alındı. Örneğin Avustralya, Çin'den gelen altı yüz vatandaşını on dört günlüğüne Christmas adasında karantinaya aldı. beş yüzden fazla insanın bir araya geldiği Bondi plajını kapattı. Japonya'da durum biraz farklıydı. Şöyle ki, hükümet insanlara virüs şüphesiyle testler yapılmasının ve karantinaya alınmasının yasalara aykırı olduğunu açıkladı ve halka kendi kendine karantinaya al çağrısı yaptı. Amerika Birleşik Devletleri ulusal acil durum ilan etti. İsrail'de mahkemeler ertelendi. Netanyahu yargılanmaktan bir süreliğine kurtuldu. Suudi Arabistan, Kabe'yi nasıl kapatırsınız tepkilerine rağmen Kabe'yi kapattı ve dezenfekte etti. İran'da ise hükümetin toplu yerlere, örneğin türbelere gitmeyin uyarısını dikkate almayan halk, sözde din adamlarının olur mu öyle şey, türbelerin duvarları şifadır sözleri üzerine bazı cahillerin türbelerin duvarlarını yalamasıyla virüs hızla yayıldı. İspanya ve İtalya'da durumu ciddiye almadı. Gelinen noktada her gün ortalama dokuz kişinin virüsten öldüğü haberleri ajanslara düşmektedir.
Gelelim bize. Türkiye'de durum biraz farklıydı. Çünkü Rusya ile savaş noktasına gelinmiş ve ağır bir mülteci sıkıntısıyla karşı karşıyaydık. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca gerekli tedbirlerin alındığını, dolayısıyla etkinin az olacağını söylüyordu. Sağlık Bakanı'nın gayretlerini takdir eden halkımız ona koca yürek lakabını verdi. Yurdum insanı devletimiz tarafından alınan tedbirleri yetersiz görmüş olsa gerek, ihtiyatı elden bırakmayarak bir dizi önlemler almaya başladı. Mesela Yozgat'ta yaşayan bir vatandaşımız virüsten korunmak için yoğurda Arap sabunu katarak yedi. Ancak soluğu hastanede aldı. Çünkü zehirlenmişti. Hızını alamayan yurdum insanı bencilleşerek marketlerdeki makarna, pirinç, un raflarını boşalttı. Bazı aklınca uyanıklar ise ayçiçek yağına yatırım yaptı. Sözde tarikat şeyhinin virüsle konuştuğu yönündeki haberlerden bahsetmek bile istemiyorum. Tabii bir de koronayı fırsata çeviren sahtekarlıklara her gün bir yenisi ekleniyordu. Merdiven altı kolonya ve dezenfekte ürünlerinin sayısı artıyor, saf alkol koronaya iyi geliyor diyerek sahte içkilerin satışı yapılıyordu. Marketlerde ise çileği tek tek seçtirmeyen, durun virüs salgını var, çileği ben vereceğim diyen ancak elmanın seçilmesini bir şey demeyen market çalışanları da kendince önlem alıyordu. altmış beş yaş üstü sokağa çıkma yasağı getirildi. Bu güzel bir haberdi. Çünkü Erman'dan ve Hıncal'dan bir süreliğine de olsa kurtuluyordu. Ayrıca tüm çalışanlar için mesai saatlerinde yeniden düzenleniyor, toplu seyahatlerde kısıtlamaya gidiliyordu. Son dönemde bir de koronavirüsüne karşı yüzde yüz koruma sağlıyor diyerek sahte hap üretilmeye başlandı. Hedef kitle olarak altmış beş yaş üzeri insanlar seçiliyordu. Sahtekarlar yatsı namazından çıkan bir avuç ihtiyar delikanlıya ürünü satmaya çalışıyorlardı. Amca bir kere bu düzenbazların tuzağına düşmüştü. Başladı şikayetlerini sıralamaya. Parmaklarımın arasında mantar var. Artık her şeyi unutuyorum. Amca bu arada doksan üç yaşında. Şekerim de var zaten. Bunlara da iyi gelir mi? Satıcı hemen cevap verir. Ne diyorsun amca? Hepsine birebir. Geçenlerde adamın birinin çocuğu olmuyormuş. Beş paket birden sattım. Birinci paket bitmeden karısı hamile kaldı. İkiz erkek çocukları olacak. Adlarını Eyüp, Sabri koyacaklar. Amca devam eder. Benim hanımın da dizleri ağrıyor. Bel fıtığı da var. Onlara da iyi geliyor mu? Satıcı cevap verir. Her derde deva amca, her derde deva deyince amca ver oğlum on paket der ve zokayı yutar. Bu videoda koronavirüsünün dünyada ve ülkemizdeki durumunu şakayla karışık dilimizin döndüğünce anlatmaya çalıştım. Bu ve benzeri videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.